Buzlar altında kaybolmuş bir medeniyet, binlerce yıl sonra bilim insanlarının gözleri önüne seriliyor. Grönland'ın derinliklerinden çıkan antik eserler tarih kitaplarını altüst ediyor. Peki bu kadim inşaatçılar kimdi? Hayatta kalmak için hangi inanılmaz becerilere sahiptiler ve bize hangi sırları bırakmışlardı? Hazır olun, çünkü bu sırları çözmek için donmuş topraklardan çıkan bu buzdan bulmacayı birlikte keşfedeceğiz. Grönland hakkında komik olan ne biliyor musunuz? Muhtemelen tarihteki en büyük yanlış reklamlardan biri. Vikingler yerleşimcileri çekmek için buraya yeşil ülke anlamına gelen Grönland adını verdiler. Ama işin ironik yanı topraklarının %80'inin buzla kaplı olması. Bu bir çölü su ülkesi olarak adlandırmak gibi bir şey. Teknik olarak orada biraz su var ama 5000 yıldan uzun süredir göremezsiniz. İnuitlerse bu donmuş toprakları yüzyıllardır evleri olarak görüyor. Modern bilim insanları buz tabakasının altında neler saklı olduğunu keşfetmeye çalışırken İnuitler aslında nesillerdir orada eski bir medeniyet olduğundan bahsediyor. Ama burada bahsettiğimiz şey yalnızca iyi bir yemek değil, yüzyıllardır buzun altında saklanan tüm bir kayıp medeniyet. Üstelik bu sadece birkaç kırık çömlek veya eski aletin keşfi değil. Grönland'ın buz tabakası adeta tüm bir uygarlıkla tarihin en uzun saklambaç oyununu oynuyor. Grönland'ın buz tabakası o kadar büyük ki eğer tamamen erirse küresel deniz seviyelerini tam 7 metre yükseltebilir. Ancak asıl ilginç olan buz eridiğinde ne olacağı değil, zaten içinde ne oldu. Burası zamanın donmuş hali. Doğanın kendi tarih öncesi buzdolabı. Buz tabakası yalnızca dev bir buz kütlesi değil. Her katmanı dünyanın geçmişine dair farklı bir hikaye anlatan devasa bir zaman kapsülü. Bilim insanları buradaki bazı buzların 100 bin yıldan daha eski olduğunu keşfetti. Son yıllarda gelişmiş radar teknolojisiyle yapılan araştırmalar, bilim insanlarının kahvelerini yanlışlıkla araştırma makalelerinin üzerine dökmelerine sebep olacak kadar şaşırtıcı keşifler ortaya çıkardı. Adeta buzun röntgenini çekerek devasa vadiler ve kanyonlar buldular. Ama öyle sıradan kanyonlar değil. Grönland'ın altında Büyük Kanyon'dan bile daha büyük jeolojik oluşumlar var. Evet, yanlış duymadınız. Büyük Kanyon'un boyutunu düşünün ve sonra bunun buzun altında saklı bir versiyonunun olduğunu hayal edin. Ama hepsi bu kadar da değil. Buz yalnızca boş alanları değil, geçmişin kalıntılarını da koruyor. Ve işin en garip yanı bu kalın buz tabakasının altında yüzeye kıyasla daha sıcak bir alan olması. Donmuş bir evin altında sıcacık bir bodrum katı gibi düşünebilirsiniz. Bu sıcaklık oradaki kalıntıların korunmasını sağlayarak antik yaşamın bir zaman kapsülü içinde günümüze kadar ulaşmasına yardımcı olmuş.
Bilim insanları buz katmanlarında sadece çok daha sıcak iklimlerde yetişebilen eski bitki parçalarına rastladı. Bu da Grönland'ın bir zamanlar Antarktika gibi değil, Minnesota gibi olduğunu gösteriyor. Hatta bazı araştırmacılar Vikinglerin yeşil kısmı hakkında aslında pek de yalan söylemediğini, yalnızca birkaç bin yıl erken geldiklerini bile şaka yollu söylüyor. Ve buz yavaş yavaş sırlarını açığa çıkarmaya devam ediyor. Son radar taramaları, Grönland'ın buz tabakasının altında sadece doğal oluşumlar değil, insan eliyle inşa edilmiş gibi görünen şüpheli yapılar olduğunu ortaya çıkardı. Bu adeta köpeğinizin oyuncaklarını bahçeye gömüp bir sonraki bahara kadar unutmasına benziyor. Tek fark, burada tüm bir medeniyetin gömülü olması. Modern bilim insanları bu keşiflerin ne anlama geldiğini tartışırken Inuit halkı yalnızca anlayışla başlarını sallıyor. Ataları nesiller boyunca ateş başında bu antik şehirden bahsetmiş olmalı. Belki de bugün bilim insanlarının bunu kendilerinin mi keşfetmesine izin vermeleri gerektiğini tartışıyorlardır. Bu durum tarihte büyüleyici bir ana ışık tutuyor. 1965'te bilim insanları Grönland'ın buz tabakasını keşfetmek için yeni radar ekipmanlarını getirdiklerinde Inuit yaşlıları bu çabayı keyifle izledi. Onlar için bu birinin hesap makinesiyle 2 artı 2'yi hesaplamasını izlemek gibiydi. Çünkü halkları binlerce yıldır buzun altındaki sırları usta bir satranç oyuncusu gibi dikkatlice aktarıyordu. Inuit sözlü tarihi dünyanın en uzun süredir devam eden podcast'i gibidir. Binlerce yıl öncesine dayanan anlatılar nesilden nesile ustalıkla aktarılmıştır. Tıpkı bir şefin gizli aile tarifini paylaşması gibi her ayrıntı önemlidir. Ve bu hikayeler sıradan anlatılar değildir. Grönland'ın daha sıcak ve yeşil olduğu, kalıcı yapılar inşa eden insanların yaşadığı dönemleri anlatır. Tarihçiler buzun altında kimin yaşadığını anlamaya çalışırken Inuitler adeta ansiklopedi kadar ayrıntılı tarihi kayıtlara sahipti. Özellikle büyüleyici bir ayrıntı, kar ve buz altında gömülü taş evlerden bahsetmeleriydi. Başlangıçta modern arkeologlar bu iddiaları bir gencin ebeveynlerinin moda tavsiyelerini reddetmesi kadar hızlı bir şekilde göz ardı ettiler. Ancak son radar taramaları Inuitlerin tariflerine birebir uyan yapıları ortaya çıkardı. Sanki onlar her zaman X-ray görüşüne sahipti. Ama süper güçleri yalnızca atalarına dikkat etmekti. Inuit yaşlıları ayrıca bugün sadece buzla kaplı olan yerlerde bir zamanlar ağaçların büyüdüğünü de anlatıyordu. Bilim insanları bu iddiaya önce şüpheyle yaklaştı ancak sonra buz tabakasının altında korunmuş eski ağaç kalıntıları bulduklarında gözlerini devirmeyi bıraktılar. Yani burada birkaç yüzyıl süren büyük bir "sana demiştim" anından bahsediyoruz.
Modern bilimin doğrulamasını sabırla bekleyen İnuitler, evliya sabrına sahip olmalı. Üstelik yalnızca hikaye anlatmıyor, bilimsel gözlemi tarihsel kayıt tutmayla ustaca birleştiriyorlardı. Rüzgar desenleri, buz oluşumu ve hayvan göç yolları hakkındaki bilgileri, meteorologlar hava balonları ve bilgisayar modelleriyle keşfetmeden çok önce biliyorlardı. Ancak belki de Inuit bilgisinin en dikkat çekici yönü sadece geçmiş hakkında konuşmamalarıydı. Onlar gizli medeniyetlerin yalnızca hikayelerini aktarmadı. Bu yerlerin nerede bulunduğuna dair hassas bilgileri de korudular. Tıpkı GPS'in hassasiyeti gibi, ancak rotayı yeniden hesaplıyorum hatası vermeyen bir versiyonu gibi. Ve şimdi buz yavaşça çözülmeye başladığında ortaya çıkanlar gerçekten inanılmaz. Dünyanın en büyük arkeolojik dondurucusundan bahsediyorum. Çünkü 2017'de araştırmacılar buz erimeye başladığında tarihi ikramiyeyi kazandı. Sırlar önce aletlerle geldi. Taş aletler yapıldıkları günkü kadar taze görünüyorlardı. Buz onları o kadar mükemmel bir şekilde korumuştu ki hiçbir bozulma yok gibi hissediyordunuz. İşi hala yapabilecek kadar keskin taş kazıyıcılar, kışlık palto tamirlerinizi halledebilecek kemik iğneleri, binlerce yıl sonra bile hala damarları görülebilen tahta saplar bulunuyordu. Korumanın o kadar iyi olduğuna bahse girerim bir arkeolog, taş devri tamirhanesi açmaları gerektiğiyle ilgili şaka yapmıştır. Ancak 2019'da bir ekip ilk başta sadece bir buz parçası olduğunu düşündükleri şeyi buldular. Meğerse bu o kadar mükemmel bir şekilde korunmuş eski bir deri parçasıymış ki hala dikiş desenlerini görebiliyormuşsunuz. Doğru duydunuz. Sadece rastgele nesneler bulmuyoruz. Gerçek işçilik buluyoruz. Buldukları binalar da sadece basit barınaklar değil, modern bir yapı oluşturacak taş temelli yapılardan bahsediyoruz. Bir site, ayrı odaları olan ortak bir bina gibi görünen bir şeyi ortaya çıkardı. Temelde gürültülü komşular ve aşırı pahalı kiralar olmadan tarih öncesi bir apartman kompleksi gibiydi. Karbon tarihlemesi bu buluntulardan bazılarının 4000 yıldan daha eski olduğunu ortaya koydu. Bu piramitlerden daha eskiydi. Buz organik maddeleri o kadar iyi korumuş ki bilim insanları bu antik insanların akşam yemeğinde ne yediğini gerçekten söyleyebiliyor. En son keşifler arasında kesinlikle Grönland'a özgü olmayan malzemelerden yapılmış aletler vardı. Bahsettiğimiz şey yüzlerce kilometre ötedeki bakırdı. Bu da şu anlama geliyordu. Bu insanlar sadece hayatta kalmıyordu. Çok uzak mesafelerdeki diğer medeniyetlerle ticaret yapıyorlardı. Gerçekten zamanında gelen bir şeyi çevrim içi sipariş etme girişimlerimden daha iyi bir uluslararası ticaret ağına sahiplerdi.
Bazı inşaat alanları bunların sadece geçici kamplar olmadığını gösteren birden fazla inşaat aşamasına dair kanıtlar ortaya koydu. Bu insanlar ne yaptıklarını biliyorlardı ve burada kalmayı planlıyorlardı. Gerekli mimari beceri, modern düz paketlenmiş mobilya montajını çocuk oyuncağı gibi gösteriyordu. Arkeologlar daha derine indikçe bu antik Inuit hikayelerinin sadece hikaye olmadığını fark etmeye başladılar. Sonuçta her keşif bir bulmacanın parçalarının yerine oturması gibi sözlü tarihleriyle mükemmel bir şekilde uyuşuyordu. Ve şimdi herkes büyük soruyu soruyordu. 2007'de Inuit atalarının bahsettiği bu gizemli inşaatçılar tam olarak kimdi? Arkeoloji topluluğu bu antik gizemi aydınlatan ilk büyük keşif ortaya çıktığında şok oldu. Baş araştırmacının aile dostu bir yayında basılamayacak bir şey söylediği bildirildi. Buldukları şey sadece birkaç dağınık alet değildi. Vikinglerden binlerce yıl önce var olan bir medeniyetin kanıtıydı. Vikingler milattan sonra 985 civarında Grönland'a geldiklerinde İnuitler dışında orada bulunan ilk kişiler olduklarını düşünüyorlardı. İnuitleri büyük ölçüde görmezden geldiler. Her şeyi kendilerinin icat ettiğini düşünen gençler gibi Vikingler de her şeyin onların eseri olduğunu sanmıştı. Ancak karbon tarihlemesi bazı yerleşimlerin milattan önce 2400 civarında inşa edildiğini gösterdi. O zamanlar Mısırlılar hala kayaları piramitlere nasıl yığacağını anlamaya çalışıyordu. Eserler bize anlatıyordu ki bunlar herhangi bir yerleşimci değildi. Sitelerde bulunan bakır aletler yüzlerce mil uzaklıktaki bölgelerden geliyordu. Bu da bu insanların Amazon'un teslimat ağını önemsiz gösterecek ticaret yollarına sahip olduğunu gösteriyor. Taştan hayvan kemiğine kadar çeşitli malzemelerle çalışabilen usta zanaatkarlardı. O kadar iyi tasarlanmış aletler yapıyorlardı ki modern reprodüksiyonlar bile kaliteleriyle tam olarak eşleşemiyor. Sitelerde bulunan organik malzemelerin DNA analizi bu insanların tek bir grup olmadığını, farklı kültürlerin bir karışımı olduğunu ortaya koydu. Kanıtlar daha önce Grönland'a hiç ulaşmadığını düşündüğümüz bazı Arktik kültürlerden etkilendiklerini gösteriyor. Geride bıraktıkları binalar bize daha fazlasını anlatıyor. Çoğunlukla yer üstüne inşa edilen sonraki Viking yerleşimlerinin aksine bu yapılar doğal izolasyondan yararlanan gelişmiş bir mühendislik sergiliyor. Temelde evlere radyatör koymayı düşünen biri olmadan önce yeraltı ısıtmasını icat ettiler. Bazı arkeologlar bu antik tasarımların patentini almaları gerektiği konusunda şaka yapıyor. O kadar iyiler ki ama belki de en akıl almaz keşif müzik aletleri bulmaktı. Evet, bunlar sadece hayatta kalmaya çalışan insanlar değildi. Kuzey ışıklarının altında sanat ve müzik yaratıyorlardı. Kuş kemiklerinden flütler oymuşlar ve gerilmiş hayvan derilerinden davullar yapmışlardı.
Bir arkeolog bu insanların muhtemelen çoğu modern Arktik araştırma istasyonundan daha iyi eğlendiklerini söylemişti. Alet yapım tekniklerinin yakın zamanda yapılan analizi daha da şaşırtıcı bir şeyi ortaya çıkardı. Bu kadim zanaatkarlar sanayi devrimine kadar yeniden keşfedilmeyen yöntemler geliştirmişlerdi. Aşırı soğukta çatlamayı önlemek için malzemeleri sertleştirmenin yollarını bulmuşlardı. Bu, modern mühendislerin 20. yüzyıla kadar mükemmelleştiremediği bir teknikti. Peki sonra ne oldu? Büyük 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 anneler ve büyük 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 babalar genellikle bir gecede ortadan kaybolmazlar. Ancak bu insanlar David Copperfield'ı kıskandıracak bir kaybolma numarası yaptılar. Kanıtlar, milattan önce 1400 civarında bir şeyin bu usta inşaatçıları etkileyici şekilde yapılmış çantalarını toplayıp gitmeye zorladığını gösteriyor. Soru şu: birini ısıtılmış zeminlerini ve iyi yalıtılmış evlerini terk etmeye iten şey ne olabilir? Buz çekirdeklerinden çıkarılan iklim verileri bize hikayenin ilk bölümünü anlatıyor. Grönland'ın sıcaklığı sadece birkaç on yıl içinde yaklaşık 4 derece düştü. Bu çok fazla gibi gelmeyebilir. Bizim için ceket havası ile kalın ceket havası arasındaki fark. Ama mahsuller ve avlanma düzenleri için bu sanki biri mevsimleri kalıcı kış moduna geçirmiş gibiydi. Arkeolojik kanıtlar panikten ziyade kademeli bir göçün izlerini taşıyor. Aletler ve değerli eşyalar aceleyle terk edilmemiş, dikkatlice paketlenip götürülmüştü. Bu insanlar bir krizle karşı karşıya kalmış olabilirler. Ancak bunu yeraltı ısıtma sistemlerini inşa etmek için kullandıkları aynı hassasiyetle ele almışlardı. Hatta sorumlu kiracılar gibi binalarını düzgün bir şekilde kapatmak için zaman ayırmışlardı. Sanki doğa anaya 2 haftalık bir tahliye bildirimi vermişlerdi. Bazı bilim insanları onları uzaklaştıran şeyin yalnızca soğuk olmadığını düşünüyor. Av kalıntılarının analizi hayvan türlerinde dramatik bir değişiklik olduğunu gösteriyor. Mevcut daha büyük kara memelileri sıcaklık düştükçe güneye doğru hareket etmeye başlamıştı. Ancak en büyüleyici teori, araştırmacılar o dönemden kalan buz katmanlarında volkanik kül izleri bulduğunda ortaya çıktı. Bir yüzyıl içinde 3 büyük patlama meydana geldi. Her biri atmosfere güneşin ışığını engellemeye ve dünyayı daha da soğutmaya yetecek kadar kül püskürttü. Dedikleri gibi kötü şans üçer üçer gelir. Ancak bu üst üste 3 kez gelen kozmik bir tekme gibiydi. Toprak örnekleri hikayenin bir başka bölümünü anlatıyor. Soğuyan iklim toprağın kimyasını değiştirdi ve bu dayanıklı bitkilerin büyümesini zorlaştırdı.
Bir zamanlar yiyecek üreten bahçeler donmuş çorak topraklara dönüştü. Nesiller boyunca aktarılan gelişmiş tarım bilgisi Arktik'te dondurma tarifi kadar kullanışlı hale geldi. Ancak onlar öylece yok olmadılar. Bu medeniyetten gelen ticaret ürünleri Grönland'ı terk ettikten hemen sonraki döneme ait binlerce kilometre güneydeki arkeolojik alanlarda bulundu. Bu insanlar ortadan kaybolmadılar. Gelişmiş bilgilerini de yanlarında götürerek tüm medeniyetlerini başka bir yere taşıdılar. Tarih öncesi dijital göçebeler gibiydiler. Ancak arkeologlar eriyen buzların altında gömülü yeni alanlar keşfetmeye devam ederken iyi bir Wi-Fi aramak yerine donmamış toprak arıyorlardı. Ve giderek daha acil hale gelen bir soru var. Bu eski iklim mültecileri bize değişen dünyaya uyum sağlama konusunda ne öğretebilir? Bugün iklim değişikliğinin etkileriyle karşı karşıyayız. 2019'dan beri her yaz Grönland'ın buz tabakasında hızlı bir dönüşüm görülüyor. Temmuz ayında bir dondurmadan daha hızlı erirken iklim bilimciler bu gerçek karşısında saçlarını yoluyor, arkeologlar ise bayram ediyor. Geri çekilen buzlar 2023'te sadece eski bir medeniyet diyebileceğinizden daha hızlı yeni alanlar ortaya çıkarıyor. Araştırmacılar korunmuş yerleşim yerleri içerebilecek 15 yeni bölge belirledi. Bu alanları keşfetmek için kullandıkları teknoloji eski dostlarımızı hayrete düşürecek cinsten. Yeraltı radarıyla donatılmış dronlar tüm vadileri ve gömülü alanları haritalıyor. Sadece 10 yıl önce aylar sürecek bir iş bugün bir haftada tamamlanabiliyor. Ancak mesele sadece harika eski şeyler bulmak değil. Bu yeni keşifler insan adaptasyonuna dair anlayışımızı yeniden yazıyor. Kadim inşaatçılar bugün hala mücadele ettiğimiz sorunlara çözümler bulmuşlardı. Öyle ki onların inşaat teknikleri modern Arktik araştırma istasyonlarından %50 daha az yakıt kullanarak ısınmayı başarıyordu. Doğru duydunuz. Tekerleğin son teknoloji olduğunu düşünen insanlar bize enerji verimliliği konusunda ders veriyorlar. Bu alanların korunması buz eridikçe bir zaman yarışına dönüşüyor. Binlerce yıldır mükemmel bir şekilde korunmuş organik maddeler maruz kaldıktan haftalar sonra bozulmaya başlıyor. Casus filmlerindeki kendini yok eden mesajların doğa versiyonu gibi, ancak bu mesajlar 4000 yaşında ve bize aşırı ortamlarda nasıl hayatta kalacağımızı anlatıyor. Yakın zamanda ortaya çıkarılan insan kalıntılarının DNA analizi bir başka olay örgüsünü ortaya koyuyor. Genetikçiler Arktik bölgesindeki modern popülasyonlarda görülen belirteçler keşfettiler. Bu, kadim Grönlandlıların öylece ortadan kaybolmadığını, torunlarının bugün hala yan kapıda yaşıyor olabileceğini gösteriyor. Komşunuzun aile ağacının binanızın temelinden daha derin köklere sahip olduğunu keşfetmeye benziyor.
Önümüzdeki baharda başlatılması planlanan en yeni araştırma projesi, daha fazla yerleşim yerinin nerede saklı olabileceğini tahmin etmek için yapay zekadan yararlanacak. Bilgisayarlar daha önce keşfedilmiş alanlardaki kalıpları belirleyerek arkeologlara en umut verici yerleri gösterebilecek. Eski inşaatçılar yollarını bulmak için yıldızları kullanmış olabilirler. Ancak biz bu donmuş bulmacanın daha fazla parçası buzdan çıktıkça evlerini bulmak için uyduları kullanıyoruz. Her keşif insanlığın bu olağanüstü yaratıcılık ve hayatta kalma hikayesine yeni bir bölüm ekliyor. Efsanelerde başlayan bir hikaye antik buz tarafından korundu ve şimdi modern teknolojiyle gelişmeye devam ediyor. Bize bazen en büyük gizemlerin uzak galaksilerde ya da derin okyanuslarda değil, tam ayaklarımızın altında olduğunu hatırlatıyor.